TÜRKİYE'NİN EN PRESTİJLİ KÖPRÜLERİ ARASINDA GÖSTERİLEN TARİHİ PALU KÖPRÜSÜ YÜZYILLARA MEYDAN OKUYARAK İLK GÜNKÜ İHTİŞAMIYLA AYAKTA DURMAYA DEVAM EDİYOR. Yüzyıllar önce Romalılar tarafından yapıldığı düşünülen köprü Elazığ'ın Palu ilçesinde yer alıyor. Palu Köprüsü'nde 193 metre uzunluğunda, 4,5 metre genişliğinde 8 farklı göz bulunuyor. Yapımı ile ilgili kesin bilgilerin bulunmadığı Palu Köprüsü, İpek Yolu güzergahında bulunduğundan dolayı İstanbul'u Bağdat'a bağlayan köprü olarak da biliniyor.
8 tane farklı yükseklik ve genişlik gözden oluşuyor. Bazalt taşıyla yapılmış. Tarihi Palu Köprüsü tarihin birçok döneminde farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Aynı şekilde 4. Murat Bağdat seferine, Tebriz seferine çıktığında bu köprüyü bir güzergah olarak seferi için kullanmıştır.
Tarihi köprü şu anda eskisi kadar kullanılmasa da geçer konarların, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor.
Palu ilçesi İpek Yolu güzergahında bulunduğundan dolayı ticaret merkezi, aynı zamanda doğudan batıya bu bölgede tek geçiş güzergahı olduğundan dolayı bu köprü kullanılmış. Bu bölgeden Bağdat ve Irak, aynı zamanda yine bu köprü üzerinden Erzincan, Erzurum ve Karadeniz tarafına o dönemde ticaret kervanları yüklerini ticari amaçlı taşımışlardır. Bu bölge aynı zamanda yüzyıllardır konar göçer dediğimiz göçebelerin kullandığı bir güzergah. Sürülerini bu köprüden geçirmişlerdir. Çünkü rivayetlere göre Murat Nehri üzerinde bulunan Palu'dan İstanbul'a kadar o dönemdeki tek köprüdür.
2010 yılında Karayolları Müdürlüğü tarafından aslına uygun olarak restore edilen köprü, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin en prestijli köprüleri arasında yer alıyor.